Bakalım nasıl kullanılacak. Bu serbest vuruş, işaret geldi. Burak bıraktı. Hakan Çalhanoğlu topun gerisinde. Hakan, Hakan vuruyor, mükemmel vuruyor, gol atıyor. Hakan Çalhanoğlu. Hakan, Hakan mükemmel bir serbest vuruş golü ve milli takımımız Bulgaristan karşısında bir sıfır öne geçiyor. Dakika kırk dokuz. Gol Hakan Çalhanoğlu. Hem milli takımımızda hem de Bundesliga'da çok etkili vuruşlarından bahsetmiştim size. Yayının başlangıcında işte ilk yarının başarılı ismi Mitre, Bulgar kaleci bu vuruşta çaresiz kalıyor, yapabilecek hiçbir şeyi yok. Hakan Çalhanoğlu'nun müthiş füzesi, balistik füzesi ağları böyle buluyor ve millilerimiz bir sıfır öne geçiyor Bulgaristan karşısında. Selçuk yerde, serbest vuruş milli takımımızın. Koydu, Mitrev'den sekti. Hakan boş kaleye topu gönderiyor. İşte orada takipçilik Burak ve Hakan ortak yapımı bir gol ve Hakan Çalhanoğlu elli dörtte elli dördün son saniyelerinde farkı ikiye çıkartıyor. Hakan Çalhanoğlu hem kendisinin hem takımının, millilerimizin ikinci golünü böyle atıyor. İşte o geri pasta Burak ayak koydu. Bodurov ve Mitrev'in anlaşmazlığı bize ikinci golü getiriyor sevgili izleyiciler. Mehmet Topal, Hakan Çalhanoğlu. İkinci yarının ilk on dakikası bulduğumuz iki golle, Hakan'ın ayağından bulduğumuz iki golle artık çok rahatladık. Şimdi Emre, Emre pası. Arda, Arda ortaya. Üçüncü gol geliyor. Üç oldu. Üç oldu. Burak atıyor ve fark üçe çıkıyor. Dakika elli altı. Bulgarlar on dakikada çözüldü sevgili izleyiciler. Dakika elli altı, kırk dokuz ile elli altı arasında, hatta yedi dakikada Burak Yılmaz farkı üçe çıkartan golü atıyor. İşte genç Emre, yaptıkları hakikaten takdire şayan şeyler. Asist Arda Turan, gol Burak Yılmaz. otuz dokuzuncu milli maçında, milli maçında on yedinci golünü böyle atıyor ve Fatih Terim de golü böyle alkışlıyor sevgili seyirciler. Sadece gol değil, oradaki golün gelişimini de alkışlıyor Fatih Terim. elli yedinci dakika, birdenbire skor üç sıfır oldu. Ivelin Popov, Mihail Aleksandrov.